Müvekkilimin babasının ismi Behçet. 1936 senesinde doğup 2006 senesinde vefat ediyor. Vefat ettikten sonra kendi kardeşleriyle 4 kız kardeşi daha var. Vefat ettikten sonra malları bölüyorlar. Ancak intikal işlemlerini yaptırmıyorlar. Ta ki geçen yıla kadar. Geçen yıl intikal için tapuya vardıklarında müvekkilime tapudaki memurlar diyor ki siz bu tapuyu üzerinize alamazsınız diyor. Sebebini sorduğunda bu tapunun sahibinin babası olan Behçet olmadığını söylüyor. Kimin üzerine kayıtlı olduğunu sorduğunda ise 1938 doğumlu fakat 1944'te vefat etmiş Behçet adında bir çocuk üzerine kayıtlı olduğunu söylüyorlar. Müracaat ediyoruz. Böyle birisi olmamıştır, mükerrer kayıttır, memurlarca 44'te ölüm kaydı düşülmüştür diye. Fakat kanunda ve tüzükte yer olmasına rağmen ilgili müdürlük dava yoluyla ancak bunu kabul edebileceğini söylüyor. Biz de davayı açtık. Dava sürecinde şunu gördük. 1944 yılında vefat etmiş 6 yaşındaki bir çocuğun 1960 senesinde üzerine tapu aldığını, 1980'de tapu kadastro çalışmalarında üzerine tapu teşkil edildiğini, hatta ve hatta müvekkilimin kardeşlerinden bir tanesinin 1974 doğumlu kız kardeşinin de bu 1944'te vefat etmiş 6 yaşındaki çocuk üzerine nüfusuna kayıt edildiğini gördük. Yani memur hatalarından dolayı olay çok karmaşık bir hale gelmiş. Ancak bu mağduriyet dava yoluyla giderilmeye çalışılıyor. Böyle ilginç ve tuhaf bir süreç. Türk Medeni Kanunu'nda 28. maddeye göre kişilik sağ doğumla başlayıp ölümle biter. Zaten ölü bir kişi üzerine tapu kaydı yapılması, tapu çıkarılması mümkün olmadığı gibi evlenmesi de mümkün değil. Üstüne üstlük 30 sene sonra da bir çocuğu oluyor. Evli olduğu kadın asıl benim müvekkilimin annesi Huriye. Huriye de iki kişiyle evli görünüyor. Hem gerçek Behçet'le hem de diğer Behçet'le. Aslında işin aslı şu, o dönemlerde çok olduğu üzere mükerrer kayıt yapılmış. Yani zaten bir aynı anne babanın aynı isimli ikinci çocuğa isim vermesi mümkün değil. 1936 doğumlu bir Behçet var. Gerçek Behçet bu, 2006'da ölmüş. Diğeri ise mükerrer kayıt olmuş. Bunu fark eden tapu müdürleri 44'te bu kaydı ölüm olarak değiştirmişler. Ancak ne olduysa TC kimlik numaraları verildikten sonra olmuş. Nitekim geriye yönelik olarak bu TC kimlik numaraları verildiği için Cumhuriyet döneminde bir gün yaşamış kişiye dahi TC kimlik numarası verildi. Hal böyle olunca 1938 doğumlu üzerine yazılan her şey TC kimlikten sonra bu mükerrer kayıtlı çocuk üzerine kaydedilmiş olmuş. Aslında bu vatandaş mağdur edilmeden düzeltilseydi daha iyiydi. Fakat mağduriyeti devam ediyor. Biz bunu dava yoluyla düzelteceğiz. Zaten halin icabına, hayatın olan akışına uygun değil. Mesela mahkemede hakim nüfus müdürlüğüne soruyor. 6 yaşında ölmüş birisinin Huriye ile evli olup olmadığını açıklar mısınız diyor. Nüfus müdürlüğü diyor ki bizde böyle kayıtlar bu şekildedir diyor. Yani ilginç bir karmaşık bir durum. Gelinen bu noktada devam eden bir dava var. Davada muhtemelen önümüzdeki celsede sonuçlanacak.
Ancak şöyle bir durum da var. Böyle olaylarda ilgili kurumların istinafa ya da işi uzatmamak adına üst mahkemelere gitmemesi lazımken muhtemelen biz mecburuz istinafa gitmeye diye ilgili kurum avukatları istinafa gidecektir. Ve böyle bir durumda şu da oluşabilecektir. Şimdi o çocuğun 1974 doğumlu bir kızı görünüyor. Biz veraset ölüm mirasçılık belgesi alsak 44'te ölmüş birisinin 74'te doğumlu çocuğuna mirasçılık belgesi alıp bu tapuyu üstümüze alabiliriz. Yani ilginç bir karmaşık halde alıyor. Bakalım nasıl yapacağız ama en kısa yoldan çözmek için çaba sarf ediyoruz. Şimdi bu dava Türk sinemasının kült filmlerinden Yaşar Yaşamaz karakterine de benziyor bir yönüyle. Şöyle ki benim müvekkilimin ismi de Yaşar. Yani Yaşar'ın babası yaşamamış. Bir hal alıyor yani. İlginç bir hal alıyor. Durum bundan ibaret.
Ev hikayesi işte avukatlık oldu. Bu olay ben defa zaman kardeşlerimi götürecektim. Ölüm veraset yaptırdıktan sonra tapu müdürü dedi ki iki tane Behçet Gökçük var dedi. Biri silinmesi lazım dedi. Nasıl olur dedim ben. 38 doğumlu, birisi 36 doğumlu. İkisi de Behçet Gökçük. Olmaz dedim ben ötekini tanımıyorum. E bunu sil diyeceksin dedi. Nüfus müdürünü çağırdı. Nüfus müdürü dedi ki doğru dedi, iki tane Behçet Gökçük var dedi. E birisi 40, 44 ölmüş dedi, silinmemiş dedi. Yani bu hata hep hani büyüklerimizden bu hata ama gel gelelim en büyük hata nüfusta. Olan <laughs> benim param oldu.